Merhaba arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine sizlerle sizin sorduğunuz ve merak ettiğiniz şeyleri konuşmak için buradayım. Hep de burada olacağım. Siz var olduğunuz sürece ben de var olacağım <laughs> gibisinden. Ama öncelikle konumuza geçmeden önce şuna cevap vermek istiyorum. Çok sormuşsunuz. Neden konuşurken sürekli ellerini kullanıyorsun? Konuşamadığın için mi ellerini kullanıyorsun? Zorlandığın için mi ellerini kullanıyorsun diye çok sormuşsunuz arkadaşlar. Ben zorlandığımda daha öncelerde hep bacaklarımı sallardım veya başımı sallardım. Hiç ellerimi sallamadım. Yani ellerimi salladığımda kelime yine çıkmıyordu. Öyle bir şey vardı. Ben konuşurken sanki el hareketlerimi kullandığımda, jest ve mimiklerimi kullandığımda karşı taraf beni daha çok anlayacakmış gibi hissettiğim için her zaman birilerine bir şey anlatırken veya birileriyle konuşurken hep ellerim sürekli hareketliydi. O yüzden ellerime siz takılmayın, görmeyin, boş verin eli. Yani takıldım. <laughs> Konuşamadığım için değil yani. Bunu belirttikten sonra sizinle iki şey hakkında bugün konuşacağım. Birincisi konuşman için, daha rahat konuşmak için neler yaptığında. Bir de işte üniversite hayatında, sunumlarda ya da gerek birileri toplum önünde çıkıp konuşman gerektiğinde ne yaptığında. Şimdi öncelikle birincisinden başlayalım arkadaşlar. Aslında ben bunu size daha önce de bahsetmek istiyordum ama bahsedeceğim şeyin adını unuttum. <laughs> Adını unuttuğum için de, hatırlayamadığım için de şu an hatırladığım için aslında bu videoyu çekiyorum. Bundan bahsetmek istiyorum. Metronom. Şimdiden söyleyeyim, yine unutursam siz buradan duyun. Metronom. Belki hepiniz bunu ya da çoğunuz biliyorsunuzdur. Ben de çok çok önce bunu fark ettim. Metronom aslında bir cihaz, bir alet, ritim ölçer gibi bir şey. Düzenli tik taklar veriyor. Ben onu nerede gördüm bilmiyorum. Bir yerde gördüm. Sonra o bende bir aydınlandı. Baktım internetten, telefondan uygulamasını buldum, indirdim. Metronom uygulamasını. İndirdikten sonra önüme aldım bir kitap. Her tik takta bir kelime okudum. Tik tak, tik takta hep bir kelime okudum. Onu kendiniz ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Daha hızlı tik taklar, daha yavaşlar, daha ortası, işte nasıl isterseniz. Ben öncelikle tabii çok hızlı değil, ortayla bir başladım. Her tik tak tikte bir kelime, takta bir kelime, tikte bir kelime, takta bir kelime. Ondan sonra baktım birazcık hızlı oldu öncelikle. Sonra onu bir yavaşa indirdim. Dedim nasıl oluyor acaba?
Her tikte bir kelime, takta bir kelime, tikte bir kelime, takta bir kelime. Mesela şey gibi oldu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Benim adım işte şu bu falan filan. Hani her tik takta bir kelime. Ondan sonra bunu gün geçtikçe yavaştan ortaya aldım. İşte ortadan hızlıya aldım. Ama hep öyle okudum kitaplarımı. Yüksek sesle okudum. Hep o metronomla çok okudum. Ve çok faydasını gördüm. Özellikle tavsiye ediyorum. Metronomu indirin arkadaşlar. Her tik takta bir kelime okuyun. Ve şunu da tavsiye ediyorum. Mesela hızlıya aldınız. Tamam mı? Tik tak tik tak devam ediyor öyle. Hızlıya aldınız. Tiki okuyun, takta nefes alın. Tiki okuyun, takta nefes alın. Tiki okuyun, takta nefes alın. Bunu tekrarladığınızda zaten ister istemez o artık beyninize oturuyor. Yani takta nefes almalıyım. Birinci kelimede değil, işte ikincisinde muhakkak almalıyım. Çünkü baktım üçüncüye nefes yetmiyor. Bir de değil, iki de almalıyım. Bir de değil, iki de almalıyım. Bu beyninize oturduktan sonra daha rahat konuşuyorsunuz. İnanın bana. Ondan sonra neler yaptım? Bu balon çok şişiriyordum arkadaşlar ben. <laughs> Çok balon şişiriyordum. Ama size şunu söylemek istiyorum. Bir anekdotu paylaşmak <laughs> istiyorum sizlerle. Çok balon şişirdiğim bir dönemde ister istemez balon takıldım. İster istemez çok balon şişirince nefesiniz kalmıyor. Yetmiyor nefes. Bende de uzun bir dönem panik atak vardı. Panik atağı olanlar bilirler. Hani zor bir şey, zor bir yani sıkıntılı bir durumdu. Panik atak olduğu için ben balonu şişirdim, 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 şişirdim. Baktım artık nefesim gitti. Yetmiyor nefes. Burama bir şey oturdu. Ondan sonra balon şişirirken bayılmışım. Ağzımda balonla bayılmışım. Balondan yani o dönemden sonra yani çok balon şişirmemeye başladım. Panik atağı olan arkadaşlara <laughs> sesleniyorum buradan, çok balon şişirmeyin. Gerçekten bir yerden sonra patlak veriyor yani. Çok balon şişirmeyin. Ama metronomu çok yapın. Metronom çünkü çok güzel bir şey aslında bizim için. Hani her tik takta bir kelime okuduğunuz için çok rahat bir şekilde okuyorsunuz ve aslında çok rahat bir şekilde de konuşabiliyorsunuz. Ben bunu kendi hayatımda da çok uyguladım. Mesela belli bir dönemden sonra o konuşma artık bana oturdu. Sanki hayatımda hep metronom varmış gibi konuşmaya başladım. Tek tek tane tane konuşmaya başladım. Ama tabii bunu yapmak da yine sizin elinizde birazcık uzun sürüyor. Yani şöyle minimum 2 haftanızı vermeniz lazım alışmanız için. Tavsiye ediyorum. Ondan sonra duyarsızlaştırma çok yaptım.
Duyarsızlaştırma eğitimi tabii ki çok önemli bir eğitim. Hani bunu terapistler de verebilir ama hani ben kendim yaptım açıkçası. Ne yalan söyleyeyim, her şeyi ben tek yaptım. Kendim yaptım. O yüzden hani mesela çarşıya çıkardım. Alakası bile olmayan bir yere giderdim ve o ürün hakkında bilgi isterdim. İşte bana bilgi verdiklerinde çok değişik sorular sorardım. Artık adamlarda veya insanlarda şey oluyor. Hani ne soruyor bu? Ne diyor? Anlatıyorlar ama hani tepkilerini anlıyorsunuz ister istemez. Ondan sonra hani bir yere hep ben gittim, her şeyi ben aldım, her şeyi herkesle ben konuştum. Ben muhatap oldum. Alakalı veya alakasız yerlerim. Mesela çarşıya çıktığımda her yere uğrardım. Sorardım bu ne kadar, özellikleri ne, şöyle mi, böyle mi, şu mu, bu mu, hani ne geliyorsa aklınızla. O ürünle ilgili her şeyi paylaşırlardı benimle. Sağ olsunlar. Ben de çok sorgulardım. İşte şu mu, bu mu, nasıl? Ama maksat neydi? Yabancı insanlarla konuşmak. Benim maksadım buydu. Yabancı insanlarla diyalog halinde olmak. Kendime hani o korkumu, o paniğimi, o endişemi aşmak. Bunu yapa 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 artık kendimi baktım ki daha rahatım. Daha rahat konuşuyorum. Daha kendimi daha böyle özgüvenli hissediyorum. Artık korkum yok, paniğim yok, endişem yok. Ondan sonra daha rahatlamaya başladım. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir gün çıktığınızda alakalı veya alakasız ne sormak istiyorsanız girin bilgi alın, girin sorun, konuşun. Tanımadığınız insanlarla konuştukça, sohbet ettikçe emin olun daha rahat ediyorsunuz. Benden size bir tavsiye. Bir metronomu çok uygulayın. Hatta direkt videoyu baktıktan sonra metronomu indirin. Deneyin. Faydasını eminim ki çok göreceksiniz. Buna eminim. Dedikten sonra ikinci konumuz, şeyi çok sormuşlar. Üniversitede işte sunum yaptığında veyahut da topluluk içinde konuşman gereken bir durum olduğunda ne yaptın? Arkadaşlar öncelikle sizlerle şunu paylaşmak istiyorum. Ben uzun yıllar süren sağlık sorunları sebebiyle üniversiteye uzaktan eğitimle okumak zorunda kaldım. Çünkü bir iki yıl gibi bir süre hep evdeydim. Hani hiç çıkamadım evden. Dedim okumamaktansa en azından uzaktan eğitimle okuyayım. Uzaktan eğitimle okudum. 4 yıllık okudum. Zaten hani lisansla okudum. Sosyal hizmetler okudum.
Bizim üniversitenin son yılı staj yılı. Bir yıl boyunca stajınız var. Blok uygulama. Bir yıl boyunca full staj. Hiç dersiniz yok. Tabii ben biraz daha kendimi iyi hissettikten sonra hani hep toplum içine hep karıştım. Huzurevlerine gittim. Esirgeme kurumları vardı o zamanlar. Şu an tabii onlar artık farklı bir hal aldı. İşte esirgeme kurumlarına çok gittim. Gönüllü çok iş yaptım. Farklı işlerde çalıştım. Hani kendimi sürekli hep böyle kendime bir şeyler kattım, ekledim, öyle geçtim. Son yıla geldik. Staj var. Bitirmemiz için o stajı bize bir şey söylediler. Proje hazırlayın. Proje, bitirme projesi tarzında. Proje hazırlayın. Tamam. Herkes konu belirlesin. Tamam. Bir belirleyelim. Belirledik. Ben de işte o dönem okuldan bir sağ olsun arkadaşımla beraber proje hazırladık. Projede tabii bir hoş bir konu değil ama istismar. Çocuk istismarı üzerine. Konuşurken bile böyle sıkıldığımı hissediyorum konuyu aslında. Çok hassas bir konu. Ondan sonra bir yudum çay alayım. Ondan sonra devam edeyim. Ondan sonra o konu hakkında bir proje hazırlamaya karar verdik. Tamam mı? Tamam. Şöyle iki tane arkadaşlar broşür hazırladık. Şunlar ve şunun gibi. Tabii bunlardan 4000 tane falan basıldı. Sponsorlar bulduk. Yani biz bunların basımı için hiçbir para harcamadık. Öyle söyleyeyim. Sponsor bulduk. Onlarla konuştuk, ettik, tek tek hepsini ayarladık falan filan. Onlar çok uzun bir evre zaten. İşte o dönemde yasaklar var, OHAL var. Bunu her yerde anlatamıyorsunuz. 4000 tane hazırlamışsınız bunlardan ama hani dağıtamıyorsunuz. Yasak çünkü OHAL var o dönemlerde. OHAL olduğu için Milli Eğitim'den, kaymakamlıktan, valilikten her yerden izin almanız lazım. Gittim. Her yerden izin aldım. Her yere dilekçe yazdım. İşte herkesle muhatap oldum. O nasıl yaptım artık kendimi çok sorguladım o dönemde. Vay be dedim hani ben neymişim ne olmuşum. Gerçekten o dönemde bunu çok fark ettim. Ondan sonra işte çok şükür izin çıktı. Bazı okullarda 4-5 tane okulda bunları tanıtabileceğiz. Anlatabileceğiz. Çocuklara, velilere, öğretmenlere. Biz topladık broşürleri. Gittik okullara. Okullarda anlatıyoruz. Mesela bu çocuklar için de işte çocuklara böyle resimli resimli, işte mahrem yerleri neler, kötü davranış, iyi davranış, kötü dokunma, iyi Dokunma, işte tacize uğradığınızı veya istismara uğradığınızı nasıl anlarsınız? İstismar ya da taciz sadece işte dokunmakla değil, sözle veya gözle de olabilir tarzında konuşuyoruz. Bu da velilere. Velilerinki de şeydi arkadaşlar. İşte şu açayım bir. Velilerinki de şeydi. Çocuğunuz tacize veyahut da istismara uğradığında nasıl anlarsınız? Nasıl tepkiler verir? Neler yapar? Duyguları nasıl değişir? Veyahut da istismara uğradığını fark ettiğinizde nerelere başvurabilirsiniz tarzında iki tane ve şey hazırladık. Broşür hazırladık. Ya bu konu aşılınca ben birazcık açıkçası geriliyorum. Çünkü çok şey bir konu, sıkıntılı bir konu olduğu için her zaman bu konu beni germiştir. Öyle olduğu için işte biz bunları hazırladık, gittik okullara. Sağ olsun arkadaşım çok yardımcı oldu bana ama şimdi benim de bir şeyler paylaşmam lazım. Benim de anlatmam gerek. Benim de konuşmam gerek. Çünkü bunu ben de yaptım, o da yaptı. İkimiz birlikte yaptık. İkimizin emeği olduğu için ikimizin de bir şeyler buna katması lazım. Her şeyi onun üstüne atamazdım. Ki atmadım da. Okula gittik, bir sınıfa girdik sağ olsun böyle ufak ufak minik minik. Birinci sınıf, ikinci sınıf mı neydi öyle bir şeydi herhalde, hatırlamıyorum şu anda. Çocuklar minik minik oturuyorlar orada. Gittik işte anlatıyorum ben. İşte tek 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 hepsine bunlardan dağıttık. Dağıttıktan sonra işte ben artık konuşuyorum. Şu an çok takıldım. Niye? Çünkü konuşurken hiç nefes almadım. Fark ettiyseniz. Uzun bir süre nefes almadım ve unuttum. Nefes almayı unuttum konuşurken. Şu an daha iyiyim. <laughs> Siz unutmayın. Her neyse ondan sonra tek tek dağıttık bunları herkese. Hem öğretmene hem oradaki çocukların hepsine dağıttık. Açın dedim. Broşürleri açtılar. Şimdi tek tek anlatıyorum. İşte mesela atıyorum. Bu ne? Bu ne? Ya da bu ne? Bu ne? İşte bunlar ne tarzında konuşuyorum. Tabii ister istemez konuşurken de takılıyorum. Kekeliyorum yani. Oradan minik bir çocuk işte parmak kaldırdı. Dedi, ben bir şey soracağım dedi. Sor ablacığım dedi. Abla dedi, sen niye farklı konuşuyorsun? Ya pardon, sen niye dedi böyle Tuhaf konuşuyorsun dedi. Nasıl tuhaf ablacığım dedi. Dedi bizim gibi konuşmuyorsun dedi. Dedim peki ben dedim farklı konuşuyor olabilirim ama dedim sen beni anlıyor musun dedi. Yani benim sana anlattığım şeyleri ya da benim seninle konuştuğum şeyleri anlıyor musun dedim. Anlıyorum abla dedi. O zaman dedim ben farklı konuşmuşum. O da tuhaf dedim. Bir şey fark etmiyor. Değil mi dedim. Evet abla <laughs> özür dilerim dedi, oturdu. Çok tatlı bir çocuktu gerçekten ama tabii her zaman hayatımızda böyle insanlar olmuyor. Yani her zaman keşke herkes o minicik çocuk kadar anlayışlı olabilse. Keşke ama olmuyor maalesef. Tek tek okullara gittik. Tek tek anlattık. Tabii ben bu çok gerildim. Çok heyecanlandım. Çok böyle kastım kendimi. Aşırı kastım ve aşırı kastığım için de aşırı bir takılma yaşadım. Aşırı bir kekeledim. Yani öyle böyle değil. Nirvana'ya ulaştım yani. İlk gittiğim okulda. Ondan sonra diğer gün artık farklı okula gideceğiz. Bu sefer arkadaşımla konuştum. Dedim beraber olmayalım. Sen farklı bir okula git. Ben farklı bir okula. Sen o farklı okuldaki sınıflara git. Ben farklı okuldaki o sınıflara kendim anlatacağım hepsini. Dedi emin misin? Dedim eminim. <laughs> Kimsenin benden beklemediği hareketler bunlar. Dedim eminim, tamam dedim. Tamam. Gittik. Ben farklı bir okula gittim. 5 tane sınıf var. 5 tane işte sınıfın velileri de orada. O gün toplantı varmış benim gittiğim okulda. Son o gireceğim sınıfta veli toplantısı varmış. Veliler de okuldaymış. Sınıfın öğretmeni dedi ki, sizin de dedi hani sizin için de bir sorun olmazsa ben velilerimizi çağırmak istiyorum. Onlara da bu durumdan bahsedelim. Dedim tamam, benlik sıkıntı yok ama dilim farklı söylerken içim bambaşka söylüyor. Çünkü ben kendimi hazırladığım şey ne biliyor musunuz? Çocuklara anlatacağım. Çocuklar dinliyor, sormuyor bir şey, konuşmuyor. Ben anlatıyorum, broşürleri dağıtıyorum, geçiyor. Benim ilk 4 sınıfım çok güzeldi. 5. sınıfa geldiğimde artık dedim ki hadi, hadi patladık. Bir baktım, tamam dedim işte ben anlattım çocuklara. Onlar çıktı. Okul bitti artık. Onlar çıktı. Bahçede bekliyorlar. Veliler geldi.
Tek tek oturdular. <laughs> Her sıraya bir veli oturdu. Tek tek oturdu. İşte öğretmen tanıttı. Dedi işte bu arkadaşımız böyle böyle bir projesi var. Broşürler hazırlamış. Bunları dedi çocuklarımıza tanıttı. Bu dedi işte onlara verdi. Bunlar dedi veli için. Dedi onu da size tanıtmak istiyor. Aslında ben istemedim diyemedim orada. Dedim tamam tanıtsın. Tanıtsın tabii dedi. Bayağı hoşluğuna gitti. Tebrik ederim, şöyle yapalım, böyle yaparız falan. Haydi dedik başlayalım. Önce <laughs> çocuklara dağıttığımı anlattım ama o zaman başlayana kadar ne besmeleler ne dualar. Allah'ım dedim ne olursun <laughs> yardım et. Hani artık o kadar çok gerilmişim ki anlatamam size yani. Kas katıyım, bembeyazım. Bembeyazım ya. O zaman bir de yaz, ben üşüyorum. Hani heyecandan üşüme geldi bana artık. Hayatımda ilk defa öyle oldum ben. Çünkü karşımda tanımadığım bir sürü insan var ve hepsi büyük insanlar. Hani veliler ve konuştuğumuz konu zaten çok gergin bir konu. Gergin bir ortam. Hepsi birleşince baskı, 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 baskı. Bana da öğretmen şey dedi. Hani top sizde. Siz dedi konuşacaksınız, siz anlatacaksınız. Soruları dedi siz alacaksınız. Ben dedi oraya geçeceğim. Ben de çünkü dedi bir veliyim. Ben de <laughs> oraya geçeceğim dedi. Veli gibi dedi top artık sizde. Her şey dedi siz kontrol edeceksiniz. Dedim ona da tamam. Her şeye tamam, ona da tamam. Anlattım. Ama başardım. Bir yerde yani ilk başta birazcık ister istemez takıldım. Ondan sonra baktım ben bu konuyu anlatırken, bu konuda insanları bilinçlendirirken faydalı bir şey yaptığımı hissettiğimde mutlu oldum. Bu mutluluk üzerine daha çok istekle anlatmaya başladım. Sürekli anlatıyorum. Sorular alıyorum. Kontrol ediyorum. Bildiğiniz o ortamın kontrolü bende. Sunumlar yapıyorum. Paylaşıyorum. Bakın diyorum bu böyle, şu şeyle. Yani buradaki, size şöyle söyleyeyim. Buradaki her şeyi anlatıyorum. Tabii bu yazıyı okumak farklı. Bir de bunu daha çok böyle ayrıntılı anlatmak farklı. Anlattığım için, ben böyle daha çok bilgili anlattığım için bu sefer insanlar da benden daha çok şey öğrenmek istiyor.
Sürekli her, yani muhakkak her ve veliden, yine konuşamadım, bir soru almışımdır. Benim normalde en fazla 15 dakikada biten işim 1,5 saatte bitti. Yani o toplantıdan ben 1,5 saatte çıktım. 1,5 saat boyunca takribi 30 veli minimum 30 veliyle konuşmuşumdur. Bunu ben yaptım. Dedim sonra oradan çıktım. Ama bir nefes almışım ki anlatamam o nefesi yani. Oh dedim, Allah'ım çok şükür. Böyle alnımın akıyla çıktım. O günden sonra girdiğim hiçbir topluluk, girdiğim hiçbir kalabalık beni ne gerdi, ne yordu, ne böyle endişelendim, ne panik yaptım, ya konuşamazsam diye ne gerildim, hiçbir şey yapmadım. Çünkü ben zaten orada en büyük sınavımı verdim. Ama niye verdim arkadaşlar? Onu da size paylaşmak istiyorum. Sakin konuştum. Heyecanımı geri planda tuttum. Evet, tabii ki heyecanım vardı. Hani şu an sizinle konuşurken de benim heyecanım var. Yok değil. Ama bunu hep böyle bir tık daha azaltmaya çalışıyorum. Size de tavsiyem. Toplum içine girdiğinizde, yani tüm gözler sizde olduğunda ve siz herkese bir şey anlatacaksanız çekinmeyin. Heyecanlanın. Heyecan sizi daha böyle diri tutuyor. Hani daha çok böyle konuşmanızı sağlıyor. Ama bu heyecanınız paniğe dönmesin, endişeye dönmesin. Paniğe döndüğü an bitersiniz. Ben size söylüyorum açık açık. Çünkü ben bunu kendim de deneyimledim. Paniğe döndüğü an konuşamazsınız. Heyecanlanın ama bu heyecanınızı iyi yöne doğru çevirin. Zor bir şeydi ama o zorluğu atlattıktan sonraki mutluluk tarifsiz. Hala ilk bir topluluk içinde bir konuşma yaptığımda veyahut da topluluktan kastım şu aslında 10 kişi, 5 kişi, yani 20 kişi, hayatınızda her zaman böyle 30 insanın, 40 insanın önünde bir sohbetiniz olmayacak. Benim o dönemden sonra topluluktan kastım en fazla 10 insandır, 15 insandır. Onun haricinde topluluk olarak başka insanlar olmadı. Hayatınızda bir kere olacaksa bu, onu da alnınızın akıyla çok güzel yapın.
Sunum mu yapıyorsunuz? Bir şey mi anlatıyorsunuz? Bir şey mi tarif ediyorsunuz? En iyisini yapın. Hani hep bunu deyin. Ben bunu yaptıysam ben bunu en iyi şekilde tarif edeceğim, anlatacağım. Bunu çok iyi bahsedeceğim. Zaten bu güvenle gittikten sonra emin olun anlatıyorsunuz. Yapamayacağınız şey yok. Gerçekten bakın, yapamayacağınız hiçbir şey yok. Ben size hani hayatımı anlatmaya kalksam hayatım biraz zor bir dönemlerden geçti. Sağlık olarak. O yüzden ben sağlığımı bile kendim elime aldıysam konuşma kimmiş, insanların önünde kim ne demiş, kim ne yapmış umurumda bile olmaz. Sizin de umurunuzda olmasın. Çok konuştuğumu biliyorum. 25 dakika olmuş. Çok uzun da olduğunu biliyorum ama bu konudan çok bahsetmek istedim. Arkadaşlar kendinizi saklamayın. Topluluk önüne çıktığınızda bile evet heyecanınız olabilir ama panik yapmayın. Faydası olmuyor. Ne yapıyorsanız en iyi şekilde yapın ve o yaptığınız şeyin gururunu, mutluluğunu hissedin. Gerçekten çok güzel bir şey. Size tavsiyelerimi lütfen, lütfen uygulayın. Metronomu indirin. Herkes indirebilir. Metronom uygulamasını. Bakın. Ya bir deneyin en azından. Öyle bir kitap okuyun. Faydasını görürseniz veya da görmezseniz lütfen bana bildirin. Sormak istediğiniz, konuşmak istediğiniz, paylaşmak istediğiniz bir şey olursa YouTube'dan, Instagram'dan, Facebook'tan, Messenger'dan, artık bunu her videonun sonunda söylüyorum. Bana ulaşabilirsiniz. Her zaman yani sorularınızı cevaplamaya hazırım. Tekrar beni bugün de 26 dakika olmuş. 26 dakika dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.